Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Biz şimdi bir oyun oynayacağız. Oyuncaklarımız buz içinde kaldı.
Şimdi onları kurtaracağız.
Evet, şimdi bu oyuncaklarımızı buzun içinden kurtarmaya çalışacağız.
Burada eşyalarımız var.
Oo, çok güzel kırdı.
Oo. Mina çok kırma. Mina böyle kır. Mina böyle.
Çıktı bir tane oyuncak.
Bakalım, getir bakalım hangisi çıkmış. Tut bakalım.
Mina bak böyle böyle vuracağız.
Tut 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 tut. Şöyle koyalım.
Mina bakalım bir de böyle yap.
Evet, bir oyuncağımız çıktı arkadaşlar. Evet, Lina şu anda kırmaya çalışıyor.
Anne şuna bak kocaman.
Arkadaşım.
Oyuncağını kurtarmaya çalışıyor.
Arkadaşım gel buraya. Spiderman oyuncak nerede? Ah, kurtarmış.
Hadi çevirelim böyle. İşimiz zor arkadaşlar.
Bu bebek.
Olacak ve kurtardı. Evet, koy bakalım onu da buraya.
Kurtar.
Evet, ikinci bebeğimiz de kurtarıldı.
Ben şimdi bunu kurtaracağım.
Şunu alacağım. Buz.
Minel'cim sen ne yapıyorsun aşkım?
Şu bebeği çıkarmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar.
Çıktı.
Evet, onu da getir bakalım buraya kurtarılanların yanına. Evet, bir bebeğimizi daha kurtardık.
Ah.
Arkadaşlar. Şu Yunus'u kurtaracağım.
Aa, bir tane Yunus var.
Getir bakalım onu da.
Yunus da çıkmış.
Evet, bir de balığımız da çıkmış. Onu da kurtardık.
Bu balık yine.
Arkadaşlar bu videolar gözlüksüzüm. Niye? Çünkü parça.
Oo.
Şunu kırmaya.
Bu bayağı bir zor arkadaşlar.
Şuna alsak.
Bakın.
Bakayım. He, buzlar mı? <laughs>
Çok güzel. Ne yapıyorsun ya? Ellerim canlı buz.
Evet, bir Süpermen'i kurtaramadık. Evet, Süpermen'i acaba kim kurtaracak? O Süpermen mi, ne o?
Mina.
Örümcekadam mı o?
Evet.
Evet, Süpermen'i acaba, Süpermen diyorum. Örümcek adamı acaba kim kurtaracak? Evet.
Burada bir tane bebek var. Ama ben ilk önce Yunus da var.
Bebek de var. Örümcekadam buz oldu.
Oy!
Buzun içine gömüldü.
Arkadaşlar. Ay ay elim dondu. Elimden.
Evet, şu anda Lina kırmaya devam ediyor.
Ben şunu da kırayım.
Evet, evet. Dikkat edin ellerinize.
Kırılmıyor.
Evet, Lina kırdı.
Kırdım.
Bu zaten çıkmaz. Saçları buz oldu.
Aa, örümcekadam buzla büründü. Buz adam oldu.
Elsa gibi.
Kurtulanıyor.
Evet, Elsa gibi.
Ama Elsa'mız yok.
Çık hadi.
Oh, çok zor olmuş.
Evet, Lina bitirmek üzere.
Merhaba. Bakın baba da burada.
Elimle kırdım.
Oo, Lina bitirdi. Lina bir balığı daha kurtardı. Evet, çok tatlı. Şöyle gösterelim.
Spiderman.
Şöyle.
Seni yeneceğim.
Mina ben de yenmek istiyorum. Ben de getiririm.
Ortaya koyalım. 1, 2, 3.
Ne var?
Spiderman.
<laughs>
Sana, sana.
Evet.
Dur.
Minel vuruyor. Lina da şu an <laughs> vuruyor. Vay be, örümcek adamı bir türlü kurtaramadık. Evet, örümcek adamı kim kurtaracak?
Arkadaşlar Mine ver bana. Mine buraya koy.
Durun.
1, 2, 3.
Oo!
Kurtardım.
Arkadaşlar bakın bana şimdi.
Evet, örümcek adamı Minel kurtardı.
Oldu.
Oo, buza bak.
Bebek.
Babanın bakışına bakar mısın?
Bebeği de ben kurtarabilir miyim?
Ama ben ama ben kurtarmadım.
Hadi. Buzlar. Arkadaşlar şu buzlara.
Evet, örümcek adam nerede? Örümcek adamı getirin önüme. Örümcek adam nerede?
Örümcek adam burada.
Getir bakalım.
Kurtardık. En son eli kaldı.
Evet. Örümcek adam kurtarıldı. Evet.
Baba da burada arkadaşlar.
Evet, baba da yanımızda.
Bu buz yiyor.
Buzları yalıyor.
<laughs>
Evet, Lina şu anda bebeği kurtarmaya çalışıyor.
Arkadaşlar son gücümle.
Evet, bebeğin sanırım saçları çok donmuş. Saçlarını şu anda kurtarmaya çalışıyor. Evet, olacak. Babanın bakışına bak. Baba aşkım.
Kurtarıldı bu.
Kafası.
Ne oldu?
Arkadaşlar bakın. Durun, durun ya. Dur. Arkadaşlar dur.
Şuna bakın.
Kocaman Mina buza vuracağım.
Oo!
Oo, buz kırıldı.
Niye buz kırılıyor? Bakın arkadaşlar şu buza.
Bebek kırılmıyor da buz kırılıyor.
Evet.
Kıralım.
Arkadaşlar.
Evet, bebeğin saçlarını acaba Lina kurtarabilecek mi?
Ben de.
Nasıl gidiyor Lina?
Güzel gitmiyor arkadaşlar.
Sana
Güzel gitmiyor mu?
Bunun arkasıyla vuracağım. Elime dikkat et. Baba sen vuracak mısın? Al vur.
ellerim buz oldu.
<laughs>
Elimle yapmak zorunda. Uf, elim buz tuttu.
Bir de sen dene bakalım.
Bina bir de sen.
Ya!
<laughs> Eline dikkat et. Eline dikkat et.
Ben bunu atarım ya.
Hadi at.
Kırarım.
Atınca kırılmaz.
Kırılmıyor.
Kırılmaz.
Bak.
Bu bebeği nasıl yapmışlar ya?
Biraz da ben anlaşabilir miyim? Lina ver.
Burasını.
Ver.
Keşke çekiç ok olsaydı.
Şimdi sıra Lina aldı.
Çekiç mi? Çekiç kırıldı ya.
Evet.
Arkadaşlar işimiz çok zor. Değil mi? Lina sen de şu büyük buzları kır istersen. Bu buzu.
Kırarım.
Da.
Elim dondu arkadaşlar.
Evet, hala bebeğimizin <laughs>
Benim elim. Arkadaşlar bakın ellerim mosmor oldu. Of.
kafası çıktı.
Tamam şimdi daha iyi yaparım.
<laughs> Kafası. Bebeğin kafasını kopardı. <laughs>
Şimdi daha iyi yaparım ama değil mi anne?
Anneciğim öyle nasıl yapacaksın onu?
Arkadaşlar şuna bakın. Dişlerim kamaştı.
Aa.
Dişlerim kamaştı Minel.
Evet, geriye kalan burada gördüğünüz gibi buzlar var arkadaşlar.
Durun, durun. Ay Mina ben arkada anne verir misin onu? Sen bebeği kurtar al.
Arkadaşlar bakın ben size bir şey. Uf.
Buzlara bakın arkadaşlar.
Şimdi ben buzları kırmak istiyorum.
Kırılıyor.
Arkadaşlar.
Şu an cam gibi duruyor.
Arkadaşlar cam gibi duruyor.
Evet, Minel hala <laughs> uğraşıyor. Getir bakayım.
Ben de büyük, büyük vurunca açılıyor bu.
Getir bakayım.
Kafası.
Bayağı arkadaşlar şöyle göstereyim. Buz tutmuş bakın. Hadi olacak Minel. Hadi onu da yapacaksın. Ben inanıyorum yapacağına. Ha gayret.
Açılıyor bakın arkadaşlar.
Açılıyor ama benim buzum.
Evet, bütün oyuncaklarımızı kurtardık arkadaşlar.
Oo!
Geriye sadece bir tane bebeğimiz kaldı.
Bir de buzlar kaldı.
Onu da Minel şu an kurtarmaya çalışıyor.
Ben buzları.
Aa, bakın saçına.
Peki.
Aa bakın. Her yerde sular çıkıyor. Bu bebeği suyla kurtarırız.
Oo! Ancak.
Buzları bana verin. Buzlar benimdir.
Oh! Elim dondu arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ben de burada buz kırıyorum.
Hala olmadı değil mi o bebek?
Hayır.
Yok.
Getir bakayım.
Bak. Buz tuttu.
Evet, bebek buz tutmuş.
Ama ona kırılacağız. Kırılmıyor.
Oo. Bebeğe vur bakalım Lina.
Al sen bebeği vur. Ben şu buzları toplayacağım.
Amina. Amina sen buzları.
Çözülmüş zaten bu be. Çok az kalmış. Ben bunu yaparım.
Arkadaşlar şu buza bakın.
Arkası çözülmemiş ama.
Evet, hava çok sıcak olsaydı, şöyle yaz olsaydı bu buzlar bizi iyi serinletirdi değil mi kızlar?
Evet, böyle yanaklarımıza koyardım.
<laughs> Yanaklarına mı koyardın?
Oo, kırılıyor.
Evet, sanırım Lina eline dikkat et.
Arkadaşlar ayaklarım.
Yerimi böyle açayım.
Arkadaşlar niye gözlük yok? Çünkü sıçrar ve gözlüğüm kırılır diye korkuyorum.
Evet, gözlüğümüzün camına sıçramasın diye.
Ben şu buzları toplayayım ortaya.
Ortaya topla Mina, topla da onları sonra kıracağım. Oy. Arkadaşlar durun. Ya! <laughs> Durun.
<laughs>
Şa, şa, şa.
Elini açır anneciğim.
Çok buz buna takılmış. O kırılıyor. Oh. Oh. Arkadaşlar kırılıyor ya. Anne yakından gösterir misin?
Evet, kırılıyor. Dikkat et anneciğim. Oo.
Buz var. Burada buzlar var. Ben de bunu da yapmayacağım. Bakın bunda kırılacak kesin. Kesin bunda. <gasps> Bakın. Yakından göster anne, çok güzel.
Bebeğin saçları dondu. Bebeğin saçları dondu.
Ay beni yardım edin.
Evet, bebeğin geri kalan bedeni arkadaşlar ve kafasını Lina kopardı. <laughs>
Kopartıyorum.
Kopardı. Ve kurtardı sanırım. Evet.
Kurtarıyorum.
Az bir şey kaldı.
Bunları da kırarım.
Arkadaşlar şu
Arkadaşlar bakın sadece bunlar gitti de sadece bu kaldı.
Evet, sadece o kalmış.
Bence bunu burada.
Minel ne yapıyorsun?
buzları toplayarım.
O buzların hepsini Minel içine atayım mı? <laughs>
Ay ya çok soğuk. Yani
Hepsini kurtardık mı? Kurtardık.
kurtardık. Elim.
Arkadaşlar evet, bütün oyuncakları kurtardık. Evet, birazcık burada bir kaza oldu ama bırak anneciğim mi? Kaza oldu ama bebeğimizin kafasını Lina <laughs> kopardı ama kurtardılar. Evet, örümcek adamı kim kurtardı Minel?
Ben.
Evet, örümcek adamı Minel kurtardı.
Arkadaşlar ne yapacağım? Şu peçeteyi alacağım. Onu kurutacağım. Çıkacak.
Saçında biraz kaldı sanırım değil mi buz onun? Ama hepsini kurtardık arkadaşlar.
Çekmem lazım onu.
Çok büyük bir buz kalıbının içindeki bütün oyuncaklarımız şu anda kurtuldu.
Ya! Arkadaşlar
O halde artık veda edelim çünkü ellerimiz de üşüdü. Hadi bakalım.
Bay bay.
Sadece bay bay mı?
Bay bay.
Arkadaş kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
İndirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın diyor Minel de. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.